Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün kardeşlerimizden yirmi dört saat içerisinde en iyi cami yapmalarını istedik. Bakalım camimizi, kutsal mekanımızı en iyi kim yaptı? Şimdi sırayla giriyoruz aşkım.
Ben çok heyecanlıyım. Cami detaylı bir şey. Dış görüntüsünün de cezbetmesi lazım. Puanlarımı ona göre vereceğim. Çok yüksek bir şey beklemesinler bugün benden.
Vallahi cami kritik, ince çizgimiz. Kankiler bu arada like atmayı unutmuyorsunuz. Sizler de bizlerle birlikte böyle yarışmalara, böyle oyunlara katılmak isterseniz açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz diyoruz. Sen ne diyorsun mübarek? Ne güzel yapmışsın sen ya.
Harbiden ne kadar güzel yapmış. İçi de böyleyse var ya.
Vallahi billahi bismillahirrahmanirrahim. YouTube'dan bakarak yapmış kardeşimiz. Hem peki olsun, sıkıntı yok. Çok güzel. Oho, hocanın hutbe okuduğu yer minberi bile yapmış reis.
Farkında mısın? Avizesine kadar tam bir cami görüntüsü.
Vallahi kardeşim eline emeğine sağlık. Hoca buraya çıkıyor arkadaşlar. Önce bir konuşma yapıyor. Daha sonrasında hutbeyi okumaya minbere çıkıyor. Cuma namazlarımızı kılıyoruz. Burada bak müezzinin yeri reis. Müezzin de buradan kâmet getiriyor. Abi gel.
Abi gel diyor. Oha, kadınlar yeri de mi var yoksa ikinci katı?
İkinci katı da yapmış. Oğlum bizim mahalledeki Ebu Bekir Camii'ne benziyor lan.
Harbiden süper.
E, kaç puan verim reis?
Eksiği yok.
on puan hak etti o zaman çocuk birinci.
Ben zaten hak ettiği puanı vereceğim. on puan.
Kardeşim ben de on puan. yirmi puanla şu anda birincisin. Minareleri falan da on numara yapmışsın oğlum. Eksik hiçbir şey yok lan.
Işıklandırma, caminin önüne koymuş olduğu ağaçlar, ya her şey düşünülmüş.
Bir sonraki camimize geçelim. Bakalım iki birinci çıkacak mı? Geldik Doğukan kardeşimizin camisine. Cami yazarak da cami olduğunu belli etmiş. Eğer ki cami yazmasaydı ben buranın cami olduğunu anlamazdım. Çünkü minareleri çok ufak kalmış. Yani tek bir tane de minare yapabilirdi ya.
Bence daha bitmemiş.
Bismillah, elhamdülillah. <laughs> Bitmiş aşkım, nasıl bitmemiş? Bence burası cami değil de mescit olmuş. Biliyor musun kardeşim?
Yani biraz uğraşılmamış, içi çok detaylı değil.
Yani dört puanı var ya gülüm.
dört de çok mu az oldu? beş puan bende.
Ay şurası kıyamıyorum. beş dört daha dokuz Doğukancığım. Bir sonraki camimize abdest alma yeri nerede? Aa harbi yapmış ama caminin dışında olur oğlum abdest alma yeri, içinde o. Mescit yapmış ya arkadaşlar. Egemen kardeşimizin camisi. O buraya Allah yazmaya çalışmış, yazamamış, tövbe estağfurullah. Neyse kardeşim o öyle kalsın. Düzeltirsin bir ara. Minarelerin olmamış sanki. İmam bak reis. Buradan yukarıya çıkar. Eskiden öyleydi. Hala köylerde gerçi öyle. Şu an şehirlerde arkadaşlar ezanlarımız otomatik bir şekilde teypten okunuyor ama köylerde falan İmam buraya çıkıp megafonla ezanımızı okuyor. Aşağıya bir inelim. İçeride namaz kılan maketler koymuş. Ey iman edenler.
Buraya da minber yapmaya çalışmış Geblo Hoca. <laughs> Oğlum manyak mısın sen?
Sanki caminin içi çok küçük olmuş gibi geldi bana.
Evet, biraz ufak ufak bir cami ama az öncekinden bin kat daha iyi gibime geliyor. Düşünmüş ama düşündüğünü tam manasıyla yapamamış. altı puan verim ya. Oo, abdest alma yeri de yapmış.
Ben de
Bak burası çok güzel reis.
burası çok güzel olmuş ama caminin ne bileyim içi çok küçük geldi bana. Benden de bir altı puan alsın.
Ben yedi yaptım. yedi altıda on üç puanım var Egemen'cim.
Çok bence yedi puan.
Şu an ikinci sıradasın. Gülüm düşünmüş uygulayamamış işte ya, bir şey olmaz. Hayda. Gel de şimdi buraya on puan şimdiden verme reis.
Biz on puanı galiba çabuk verdik.
Şimdi on numara beş yıldız da mod olma ihtimali çok yüksek gülüm.
Bir gez bakayım, bana da öyle geldi.
Bismillahirrahmanirrahim. E kardeşim, caminin bahçesi falan da on numara. Camimizi bir gezelim ya. Tabi mod değilse abdest alma yeri. Tuvalet pardon burası. Abdestimizi buradan alıyoruz. Bir çıkalım şadırvandan. Biraz bahçede dolaşalım.
Bu kadar detaylı yapmış olamaz ya.
Olamaz arkadaşlar, yirmi dört saat süresi var. Yani tüm vaktini bunu harcasa bile sanmıyorum yapabileceğine. Oğlum doğru söyle, sen mi yaptın lan, kafanı salla. Yemin et lan sen yaptın, bak camidesin.
Çarpılırsın.
Bak kafasını geriye sallıyor, bu yapmamış reis. E şu Allah yazısını da çok güzel yazmış. Oğlum bu nasıl bir camidir?
Oğlum bu çocuk iç mimar olmalı o zaman.
Abicim ısrarla ben yaptım diyor. Şimdi yalancı damgası da vurmak istemiyorum çocuğa.
Sen yaptın ama modla mı yaptın onu söyle.
Yani şöyle yapmadın değil mi? Modla burayı komple indirip de şuraya bir tane tuğlayı sen koymadın yani. Of of of, şu içerisinin güzelliğine bak reis.
Yok, çok detaylı. Bu kadar düşünemez.
Minberimiz var, cami arkadaşlar dehşet bir şey olmuş. Avizesine kadar yapmış baksanıza.
Oha, yukarı baksana. Yok yok yavrum. Bu nasıl bir yapı? İnsanın kafası karışır.
Üst katı da var la caminin. Hadi canım. Ha içeriden şeye çıkıyorsun, bir saniye. Ha yo. Ben de sandım minareye çıkıp ezan okuyacağız.
Bu meşaleleri mesela sen koymuşsun belli.
Abdest alma yerleri de burada arkadaşlar. Oğlum ne diyeyim ki arkadaşlar. Şimdi biz buraya on bir puan verelim. Şimdilik birincimiz bu kardeşimiz olsun. Ama yorumlarda eğer ki ifşalanırsan Berat, seni hem Discord'dan banlarım hem de Bu konuda yalan söylediğin için seni sonuncu yaparız. Zaten Discord'dan banlanınca otomatik sonuncu olacaksın. Bir sonraki camimiz kimmiş bu? G V K Samet. Ne yazıyor burada? Yoksul insanlara yardım başlıyor. Güzel. Kur'an satılır bedava. Oğlum bu nasıl bir cümle ya? Kur'an dağıtılır yazsaydın keşke. Lütfen ayakkabısız giriniz. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, burada cemaatimiz var. Hocamız da burada vaaz veriyor. Çok güzel. Caminin içini en güzel yapanlardan biri sensin kardeşim.
Harbiden içi çok güzel olmuş. Dışına bir daha bakalım mı bir?
Minareleri de düzgün yapamamış sanki ya. Biraz da uzun minare yapabilirdi.
Daha bitmemiş gibi duruyor ama çok uğraşmış.
Uğraşmış Samet, harbiden eline koluna sağlık. Puanım dokuz ya.
Benim de dokuz.
Hatta sekiz, abdest alma yeri yok diyecektim de varmış. O zaman dokuz tamam. dokuz dokuz on sekiz puanla abi dört saat sürdü demiş. Artık Berat yorumlarda ifşalanmazsa amin birinci, sen ikinci olacaksın. Bir sonraki yapımıza geçelim. Geldik Arda kardeşimizin camisine. Tam böyle mütevazi bir köy camisi. Camimizi ziyaret eden gençlerimiz var. Allah kabul etsin arkadaşlar. Abdest alan amcalarımız, dayılarımız var maşallah. Ne yazıyor burada? dört yedi yaş arası çocuklar için Kur'an kursu. Çok güzel reis. Hiçbir camide görmediğimiz şeyi yapmış bak çocuk.
Güzel bir detay gerçekten de. Çok beğendim. Burada ne yazıyor?
Camimiz için para kutusu, gelişmesi için para atınız. <laughs> Tamam, o da güzel. Erkek tuvaleti. Haydi bismillah, içeriye şöyle bir girelim. Hocamız nerede? Ayakkabılık da yapmış bak. Hiçbir camide biz ayakkabılık görmedik mesela.
Detaylı çalışmış.
Aa ama terse yapmışsın kardeşim. Bak adamları bu tarafa bakmaları lazım.
Herkes niye bu tarafa bakıyor?
<laughs> Oğlum yanlış yere bakıyorlar. <laughs> Ulan ya. Arda düzenle bunları. Benden sen de dokuz puan alacaksın.
Benden de bir sekiz alsın.
dokuz, sekiz daha on yedi puanla e, dördüncüsün. Ya puanlar çok yüksek arkadaşlar. Çünkü herkes camiyi özene bözene yapmış.
Ben bu kadar beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum. Geldik Salih kardeşimizin camisine de. Salihçim abdestlik değil abdesthane yazardım buraya. Ya da şadırvan. İkincisi canım benim.
Ama en güzel de bu yapmış. Baksana döne döne.
Aynen.
Normalde böyle oluyor.
En güzel abdestliği sen yaptın da en güzel camiyi sen yapamışsın. Hoş geldin on bir ayın sultanı Ramazan. Minareyi biraz daha büyük e, yapabilirdin. Aşağıya bir inelim. Elhamdülillah, Bismillahirrahmanirrahim. İçerisi de gayet böyle güzel olmuş. Ama keşkeciğime bu kadar ufak yapmasaydım. Mescit gibi duruyor, anladın mı? Cami dediğim büyük olur.
Cami çok küçük olmuş.
Kur'an-ı Kerim. Oğlum bu ne kadar güzel yapmışsın. Gülüm buraya da yüksek puan veresim var da yedi ya Salih.
Benden de bir sekiz.
yedi, sekiz, on beş puan Salih. Bravo. Bir sonraki camimiz. Bak buranın minareleri gayet güzel. İçerisi de güzelse sen de iyi bir puan alırsın. Abdesthane. Tamam. Buraya da bir abdesthane koymuş.
Ne yazıyor burada? Lütfen ayakkabılarınızı çıkarın. Dolabın içerisine koyun. Mantıklı.
Ama dışarı koyarsalar çalınır.
Aşkım zaten ben her bayram namazına gittiğimde bir tane hain geliyor benim ayakkabımı çalıyor.
Vallahi var ya camiden de bir şey çalan ne bileyim.
Şimdi minberimiz yok. Hocanın vaaz verdiği yer yok. Yani buraya yapmışsın da. Başka başka avizemiz yok, şöyle büyük bir avize.
Dıştan benim en beğendiğim camilerden bir tanesi bu oldu.
Puan olarak
Modern bir cami yapmış baksana. Çok güzel duruyor. Puan olarak da eksikleri var yedi puan.
yani yedi, ben de yedi verecektim zaten. on dört puan kardeşim benim. Güzel. Son camimize geldik. Aa, az öncekinin aynısı değil mi aşkım burası?
Benziyor.
Oğlum ikiniz de aynı YouTube videosundan bakıp mı yaptınız lan? <laughs> Manyaklar ya. Yani bir buraya gülüp bahçe eklemiş. Cami bahçesi o kadar. Başka da bir fark yok. Hadi bahçe eklediğin için oraya yedi vermiştik. Sana da sekiz verelim dostum.
Ama içine bakmadın.
Aşkım aynı aynı görmüyor musun? Hatta bu insan bile koymamış.
İçinde insanlar var mı?
Oo, o zaman yedi puan.
İşte onu diyecektim.
Hatta altı puan.
yedi.
yedi altı da on üç puan kardeşim benim. Arkadaşlar bir tane daha camimize bakmamışız. Nerede o cami? İleride. Doxi'nin camisi. Oy. Çok güzel duruyor reis.
Harbiden güzel. İçi de güzelse
İçi de güzelse sağlam bir puanı hak eder burası da. Yeşil alanlar, otopark, aşağı, Kur'an kursu, abdesthane. Nereden giriyoruz lan abdesthaneye, Kur'an kursuna? Kur'an kursu yapılmadı diyor. Hmm, yapılacak. Anladım. Vakti kalmamış.
düşüncesi bile güzel.
Abdesthane yapılmadı. Olsun. Fena değil. Yaparsın. Arkadaşlar camimizin içi de böyle daha yapım aşamasında. Yaptığı zaman çok iyi bir puan alır. Ama şu anda maalesef ki e, yapılanları değerlendirdiğimiz için burayı puanlandırmak da anlamsız olur. O yüzden bence çıkalım buradan ama gayet güzel.
Bence bence dışını bir puanlandıralım ya. Sadece dışı bile çok uğraşılmış.
Aşkım,
En azından tek tek kendisi yapmış aşkım.
aşkım dışına puan verirsek on puan veririm ben. Yani Doxy'cim bitirdiğin zaman bir daha böyle puanlarız ama kendi aramızda olur. Yarışmadan maalesef ki bu puanla ayrılıyorsun. Arkadaşlar şimdi Berat kardeşimizin dünyası mod mu? Siz yorumlarda söyleyeceksiniz. Şu anki birincimiz o. Eğer ki yorumlarda da yok abi çocuk gerçekten yapmış falan derseniz birincisin.
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Hani diyorlardı ya çimenden bir kat daha oluyor diyor. Şu ağaçlık yere baksana. Yan, yan tarafa kay bak. Bir kat yüksek. Ben buradan anladım bir tık ama yine de yorumlara bir bakalım.
Ona göre karar verelim. Eğer Berat mod kullanarak yaptıysa Berat değil Amin birinci. Şu anlık ikisini de birinci ilan edelim.
Aynen öyle arkadaşlar. O zaman bir sonraki yapıda kankiler yirmi dört saat içerisinde polis karakolu yapıyor. Bakalım en iyi kim yapacak diyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz.